Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Kanalımızın gelişmesi ve bize yardımcı e, olabilmeniz için e, kanalımıza abone olabilir ve beğen tuşuna basabilirsiniz. Bugün sizlere tüm dünyayı ve Amerika'yı da kasıp kavuran e, ani koloni çöküş sendromu, yani e, birden bir hafta on beş gün içinde bütün koloni, kolonilerin aniden e, çökme sendromuyla alakalı bir e, makale yayınlandı. E, bununla ilgili bugün size bilgi vereceğim. Ani çöküş, e, ani koloni çöküş sendromu olan arıların yapılan laboratuvar tahlillerinde birçok virüs ve bakteriye rastlanmıştı. Özellikle e, İsrail arı felci, kronik arı felci, e, yavru çürüklükleri, e, Avrupa olsun, işte tulumsu yavru çürüklükleri, deforme kanat virüsü yüzlerce e, bulunmuştu ve bunlardan hangisinin koloni çöküş sendromuna sebep e, olduğu kestirilemiyordu. Yani arıcılarımız ne yapsın ki e, bu koloni çöküş sendromu olmasın, pratik bir uygulama e, aranıyordu ve bunun bilimsel temelleri aranıyordu sebep olarak. Ve sonuçta da e, ölümcül virüslerin koloni çöküş sendromuna e, sebep olmadığı, e, tek suçlunun varroa akarı olduğu ortaya çıktı. Varroa akarının bu koloni çöküş sendromuna nasıl sebep olduğunu şimdi detaylı açıklayalım. Peter Hess, Peter Hess e, isimli e, kişinin e, verdiği bilgilere göre pestisitler, parazitler ve yetersiz beslenmenin yanı sıra bilim adamları koloni çöküşü e, fenomeni, fenomenini hastalıklardan sorumlu tutuyorlardı. Ancak en tehlikeli hastalıklardan birinin oldukça masum olduğu ortaya çıktı ve gerçek tehdidi ortaya çıkardı diyor. Bilim adamları uzun süredir varroa yıkıcı akarını adından da anlaşılacağı gibi bir hastalık olan deforme kanat virüsünü bulaştırmakla suçladılar. Bu akarların deforme kanat, kanat virüsünü e, arılar için daha da ölümcül hale e, getirdiğinden bile şüphelendiler. Ancak e, yayınlanan makalede Sydney Üniversitesi araştırmacıları sorunun virüs değil akarlar olduğunu buldular diyor. Aynı zamanda bilim adamlarının dahi büyük bir yanlış anlamadan e, bu sorunların kaynaklandığını, bunun sebebini bulamamalarının aslında e, tüm arıcılar gibi bilim adamlarının da e, konuyu yanlış anladıklarından kaynaklandığını belirtiyor.
Devam edelim. Deforme kanat virüsü gibi virüsler normalde arı popülasyonlarında bulunur ve dışkı yoluyla bulaştıklarında mevsimsel artışlar yaşarlar. Ancak bir zamanlar deforme kanat virüsünün tehlikesine inanılan şeye rağmen ekip süper ölümcül e, olanın virüsün kendisi olmadığını e, varsaydı. Akarlar farklı arıları ısırıp hastalığı etrafa bulaştırdıkça akarların aslında bir arı kolonisinin üyeleri arasındaki buluşma oranlarını güçlendirdiğini düşündüler diyor. Bu fikri test etmek için araştırmacılar arı pupalarından biyolojik materyal çıkardılar ve daha sonra ard arda birçok e, birçok arıyı ısıran bir akar simüle ederek başkalarına enjekte ettiler. Daha sonra deforme kanat virüsünü koloniye tanıttılar ve yayılımının yanı sıra e, torba kuluçka, kuluçka hastalığı e, ve kara kraliçe hücre virüsü olarak adlandırılan varroa akarları tarafından bulaşan daha ölümcül virüslerin yayılmasını gözlemlediler. Hipotezlerinde olduğu gibi deforme kanat virüsünün tekrarlanan enjeksiyonlarında akar ısırıklarını simüle ettiklerinde koloni boyunca hızla yayıldı ve varroa e, akarları ve deforme kanat virüsünün nasıl e, el ele gittiğini açıklamaya yardımcı oldu. Yani bütün virüslerle, deforme kanat virüsü olsun, e, torba kuluçka hastalığı olsun, aklınıza gelebilecek bütün e, virüslerle e, varroa uyum sağlayarak onlara bağışıklık kazanma değil de daha e, virüslerin e, üzerinde taşındığı varroa, varroa'ya zarar vermeyip, yani tüm e, bu e, virüs ve bakteriler e, varroa'ya zarar vermeyip e, var, varroa üzerinden arılara geçerek arılara zarar verdiğini anladılar. Ancak akarların başından beri daha yıkıcı bir güç olduğunu gösterdiler. Belirtilmek istenen durum, e, varroa akarlarının virüslerden e, daha yıkıcı oldukları, arılar için virüslerden daha yıkıcı, e, daha zararlı oldukları konusu.
Bir virüsün yayılması için konakçıların hayatta kalması gerekir. Ölü konaklar bir virüs için e, çıkmaz sokaklar anlamına gelir. Bu nedenle aslında bir virüsün ev sahibini hemen öldürmemesi için e, ona müsaade eder. Çok ölümcül virüsler, deforme kanat virüsü ve e, koloni çöküş sendromu, kara, kara, kara e, kraliçe virüsü kolonide yayılcık, yayıldıkça enfekte oldukları pupaların çoğu ölmüştür. E, yani tüm virüsler e, varroa'yı konakçı olarak kullanıp ona zarar vermeyip e, esas zarar verecekleri varo, e, esas zarar verecekleri olarak arıyı e, kullanıyorlar. Bu deneysel kolonilerde torba kuluçka hastalığı ve e, kara kraliçe virüsü hastalıkları seviyelerinin aniden yükseldiği ve ardından hızla düştüğü gözlemlenmiş. Ancak e, çok daha az ölümcül olan e, deforme kanat virüsü konakçılarını öldürmediği için popülasyonda varlığını sürdürmüş. Şimdi ani koloni çöküş sendromuna e, sebep olan e, ve varroaların arılara bulaştırdığı e, esas önemli olan e, virüsten bahsedelim. Bu virüs e, torba kuluçka hastalığı virüsü. Arıcılarımız bunu fark edemiyorlar, anlayamıyorlar. E, özellikle e, varroa ile e, karıştırıyorlar. E, yani e, pupanın üstünün delik olmasından dolayı zannediyorlar ki e, varroa e, arıyı içeride öldürdü ve e, daha sonra pupanın üstünü varroa yırtarak açtı ve dışarıya çıktı. E, bundan dolayı da e, pupa öldü zannediyorlar. E, bir diğer karıştırma sebebi, anlayamama sebebi de arıcılarımızın e, bu hastalığın kokusuz olması. Yani normalde yavru çürüklüğü e, olduğu zaman koloniden koku geliyorsa bu hastalıkta, bu koloni çöküş sendromu e, durumunda e, sendromuna sebep olan torba kuluçka hastalığında herhangi bir koku e, maalesef yok. Arıcılarımızın bu hastalığı karıştırmasının e, üçüncü sebebi ise e, pupaların üstü açık ve içi beyaz durumda pupaları gördükleri durumlarında durumlarda e, bu pupaların e, dibinde e, yapışık olduğunu, yani içeriden mum kurdu e, zararından dolayı e, bu hastalığın meydana geldiğini zannediyorlar.
Hastalığın temel kaynağı varroa'dır. Ee, bulaşma arıların larvalarla ilgilenmesi esnasında diğer arıların koloniye e, bal çalmak için girmesi, yani yağmacılık, arıların bir çiçek kaynağından yanlış kovana girmesi, kovan şaşırma veya arıcıların faaliyetleri e, sonucu e, işte kovan değiştirme, e, arılık malzemelerini değiştirme gibi e, sebeplerle yayılabilmektedir. Aynı zamanda arı ırklarının ithal edilmesi ya da e, satın alınıp başka bölgelere gönderilmesi, e, satılması işlemleri kontrol edilmediğinde hastalık daha da yayılır ve alevlenir. Yani satın alınan kolonilerin bu hastalıktan torba kuluçka hastalığı olup olmadığının bakılması icap ediyor. Borchert diye bir araştırmacı bin dokuz yüz altmış altı yılında bu hastalığı incelerken bir hastalıklı larvanın üç bin sağlıklı larvayı e, hastalık bulaştırdığını e, bulmuş. bin dokuz yüz seksen birde Bailey öldürülen bir larvadaki bir miligram virüsün e, içindeki sıvının yaklaşık bin sağlıklı arının tüm işçi larvalarını hastalık e, bulaştırabileceğini iddia etmektedir. Kuluçka hastalığının belirtileri, yani kovandan arıcının e, görebileceği şekilde e, bazı belirtiler var. Mesela e, özellikle öğleyin e, hasta arılar işe gittiklerinde, yani hasta arılar tarlaya çıktıklarında e, özellikle kuvvetli kovanlarda e, arıların ölü larvaları yuvadan çıkarttıkları ve kovan önüne attıkları e, fark ediliyor. Yani kovan önünde çok fazla e, gündüz vakitlerinde, sabah geldiğimizde gündüz vakitlerinde e, eğer e, öğleye doğru çok fazla ölü kuluçka pupa dışarıya atılıyorsa bu hastalıktan şüphelenebiliriz. E, bir de bu hastalıkla alakalı e, pupanın içeriye çökme durumu var. Yani e, pupa kapağının içeriye çökme durumu bize içeride bir torba kuluçka hastalığının olduğunun işareti. E, aynı zamanda bu pupaların üstünde birkaç küçük iğne deliği olabilir. E, bu iğne delikleri de e, arıların içerideki e, ölü e, pupadan dolayı orayı e, temizlemek için e, açmaya çalışması ama e, içeride e, ya koloni e, nüfusunun, yani koloni kadrosunun yeterli olmadığından dolayı ona e, ilişmemesi ya da <clears throat> içerideki e, virüslü olan bu sıvı durumdaki torba kuluçka hastalığının e, içerinin hava alarak, bu delik vasıtasıyla hava alarak kurumasını beklemesi, yani içeride virüsün aslında kendi kendine ölmeye terk edilmesi gibi bir durum. Çünkü bu durumda arı bunu e, arı da e, içerideki pupada cıvık olacağı için tuttuğu zaman dışarıya atamayacaktır, kopacaktır. Yani başını tutsa başı kopacaktır e, içerideki pupanın, larvanın. Çünkü e, bunun dibi muhtemelen bu e, kovan dibine yapışıktır. İşte zaten arıcılarımızın en çok e, tereddüt ettiği mum kurduyla karıştırdıkları nokta burası. Sadece mum kurdan, mum kurdunda değil, torba kuluçka hastalığında da e, pupanın dibi ko, e, petek dibine yapışık oluyor ve arı bunu, bu hastalığı e, kovanın dışına atması zorlaşıyor. Hastalığın bir belirtisi de yuva delikleri arasında çıkıntı yapan hastalıklı larvanın sivri ucunda larvanın ucu karnı, karnına doğru eğiktir diyor. Yani kıvrıktır diyor. Eğer siz e, pupanın üstünden alttan larvayı görüyorsanız diyor, e, larvanın diyor ucu diyor karnına doğru eğiktir. Hafif C formundadır. Yani dikine olan e, larva diyor e, biraz C formundadır. Bu torba kuluçka hastalığının belirtisidir diyor. Larvaların ucunda küçük şeffaf bir su torbası vardır. Ölü larvaların kokusu yoktur. Ve virüslerin koloni içinde birden e, çoğalıp, e, virüs sayılarının kolonide birden e, çoğalıp daha sonra e, virüs sayılarının kolonide e, düşmesinin de şöyle açıklıyorlar. E, Varroa'nın koloniye gelmesiyle birlikte tabii bu hastalık e, birden çoğalıyor. Yani koloniye varroa geldiği anda kolonide hastalık tavan yapıyor. Varroa'nın e, koloniye gelmesiyle birlikte en öldürücü virüslerin yaygınlığında o kadar öldürücü hale gelene kadar hızla bir artış olur. Yavruların ve dolayısıyla akarların ölümü nedeniyle bulaşmaları durma noktasına gelir. Yani aslında e, virüslerin düşmesinin, sayılarının düşmesinin sebebi e, bulaştırdıkları e, yavru arıların ölmesi ya da tarlacıların ölmesi. Bunu anlıyoruz. Artık deforme kanat virüsü gibi daha iyi huylu, yani daha az zarar veren virüsler ortaya çıkabilir. Ee, yani deforme kanat virüsü gibi e, virüsler geride kalan, e, ölmeyen sağlıklı arılara bulaşmaya başlıyor. Bu nedenle doğrudan deforme kanat virüsünün bulaşmasında bir değişikliğe ne, neden olan Varroa destructor yerine e, deforme kanat virüsü akarın yaşam döngüsü için daha elverişlidir. Bu nedenle daha öldürücü türler seçildikten sonra e, üstünlük verilir diyor. Yani Artık deforme kanat virüsü tüm e, arıları ele geçirmiş oluyor. Kısacası e, varroa akarları diğer virüslerin yanı sıra deforme kanat virüsünü de yayar, ancak daha öldürücü enfeksiyonlar hızla varlığını sürdürür ve her zaman sabit olan deforme kanat virüsü oranları olarak görünen şeye yol açar diyor. Şimdi araştırmacıların e, yaptıkları deneyde kendilerinin bizzat virüsleri aşılama yoluyla bir arıdan diğerine, bir arıdan diğerine sürekli tekrarlar, tekrarlar halinde nasıl yaptıklarını gösteren bir e, diyagram izleyelim. Evet, gelelim şimdi kolonilerin neden çöktüğünü bulmaya. E, bu deneyde deforme kanat virüsü ve akarlar arasındaki e, dinamik gösterilmekte. Ancak arı kolonilerinin neden çöktüğünü tam olarak açıklamamakta. E, bu cevap için akarların kendilerine e, bakıyoruz. Akarların kendilerini inceliyoruz. Önceki araştırmacılar e, varroa akarlarının virüsün yıkıcılığını arttırdığını ve arıları enfekte etmeden önce onu daha da ölümcül hale getirdiğini öne sürmüşlerdi. Ancak araştırmacıların gösterdiği gibi ölümcül olan şey akarlardır aslında. Bu yılın başlarında varroa akarlarının hastalık taşıma yeteneklerinin ötesinde kendi başlarına son derece yıkıcı olduğunu gösteren ve çığır açan bir makale yayınlandı. Varroa yok edici akarlarının bıraktığı yaraların elektron mikroskobuyla taranan görüntülerinde arıların sadece e, kanla değil, yağ vücutlarıyla da beslediklerinin, beslendiklerinin açık kanıtlarını gösterdiler. Yani varroalar hem arının kanını, e, hemolenfini hem de onların yağ dokusunu tamamen bitiriyor. E, Ramsey ve diğer e, Amerika entomologları, e, mesela Profesör e, Doktor Samuel Ramsey, e, daha önce e, araştırma ekibinin akarların arıların onsuz yaşayamayacakları hayati bir arı organıyla beslendiğini gösteren varroa akarları üzerindeki çalışmalarını anlatmışlardır. E, Ramsey'in ekibi yalnızca taşıdıkları hastalıkların değil, akarların kendilerinin de bal arısı kolonileri için ölümcül olduğu sonucuna varmışlardır. Yani e, varroalar aslında e, hem e, E, kendileri bir aşı iğnesi gibi e, kendi kanlarındaki, varroa'nın kendi hemolenfindeki, kendi kanındaki virüsleri arılara aktarmaları ayrı dert. Varroa'nın bizzat arının yağ dokusunu ve kanını yiyip e, bitirmesi ayrı dert. E, bu konuda araştırmacılar e, çok heyecanlanıyorlar ve diyorlar ki çok heyecanlıydım. Çünkü bu e, bütün araştırmacıların yaklaşık yarım yüzyıldan fazla bir süredir bu böcekler hakkında inandıkları şeyleri yıllar yıllar boyunca sorgulamadan gittiklerini göstermekte, göstermektedirler. Yani aslında onlar e, konuyu tamamen yanlış anlamışlardı araştırmacılar diyor. Yeni çalışmalar arıların parazitler ve hastalıklar arasındaki ilişkiyi açıklamada bir adım daha ileriye gidiyor ve varroa akarlarıyla deforme kanat virüsü arasındaki tablonun önceden düşünülenden çok daha karmaşık olduğunu göstermektedir. Elbette akarların her iki aşamada da beslenirken araştırmacıların tam yetişkinlerle değil yalnızca pupa enjekte ettiği gerçeğini içeren çalışmanın bazı sınırlamaları vardır. Bununla birlikte bu çalışma dünya çapındaki arı çöküşünü neyin tetiklediğine ve neyin e, arı çöküşüne sebep olmadığına ışık tutmaktadır. E, na, koloni çöküş sendromunun nasıl çözüleceğini anlamak için çok önemli bir araştırmadır. Koloniden varroa'yı çekip alabilirsek e, koloni, ani koloni çöküş sendromunu da tamamen yok etme durumumuz oluşabilir büyük oranda. Yine bu deneyle birlikte ilginç olan bazı sonuçlara da ulaştır, ulaşılıyor. Ee, ektoparazitik akar olan varroa yıkıcısının e, batı bal arısı Apis mellifera'ya gelmesi bal arısı R N A virüslerinin çeşitliliğinde, çeşitliliğinde bir değişiklik göstermek, göstermektedir. Özellikle bir virüs, yani deforme kanat virüsü, Varroa destructor e, destructor ile yakından ilişkili hale gelmiştir ve birçok kişinin e, Varroa'nın buluşma, e, bulaşma metodunu değiştirerek e, bu bulaşıklığı etkilediği sonucuna varmasına yol açmıştı. Deforme kanat virüsünün normalde beslenme ve dışkı yoluyla bulaşırken Varroa destructor virüsleri doğrudan enjeksiyon yoluyla iletmektedir arıya. Normalde yani deforme kanat virüsünü kendi haline bırak, e, bıraksan ya beslenmeyle ya dışkıyla bulaşacak. Ama e, varroa devreye girdiği zaman bu sefer kanına direkt, arıya direkt enjekte ediliyor. Bu değişiklik arılarda daha fazla hasara neden olan ve daha yüksek e, viral durumlar e, oluşturan e, sebeplere e, ve sonuçlara e, neden olmakta. Burada varroa'nın yokluğunda bal arısı R N A virüslerinin bileşimi ve seviyeleri üzerindeki bulaşma metodundaki bir değişikliğin etkisi test edilmektedir. Viral özütlerin bal arısı pupalarına doğrudan enjeksiyonundan sonra iki virüs, e, torba kuluçka hastalığı virüsü ve kara kraliçe hücre virüsü seviyelerinde hızlı bir artış buldun, bulduk. Semptomatik yetişkin arılardan e, ekstrakte edilen, çıkartılan yüksek e, seviyelerde deforme kanat virüsü enjekte edilen pupalarda deforme kanat virüsü seviyeleri ve e, kara kraliçe hücre virüsü seviyelerinde varlıklarında hızlıca bir düşme görüldü. Ayrıca e, torba kuluçka hastalığı virüsü ve kara kraliçe hastalığı virüsü enjekte edildiğinde bal arısı pupalarında yüksek olum, ölüm oranı gözlenmişti, gözlemlenmiştir. Oysa pupalara yüksek deforme kanat virüsü seviyeleri enjekte edildiğinde yüzde yakın, yüzde yüze yakın bir hayatta kalmayla karşılaştık diyor. Yani aslında deforme kanat virüsü diyor koloniler için ölümcül değil diyor. Bunu direkt e, deforme kanat virüsünü tek başına e, arıya bulaştırdığımızda bile diyor, yani varroa vasıtasıyla tek başına deforme kanat virüsü arıya bulaşsa bile diyor, bu arı yaşıyor diyor. Ama e, torba kuluçka hastalığını ya da diğer virüsleri arı e, arıya e, varroa bulaştırdığında diyor, e, arı tamamen ölüyor diyor. Kısa sürede tamamen ölüyor diyor. Ö- çok önemli bir nokta bu. E, sonuçlar, sonuçlar varroa ve deforme kanat virüsü arasında e, gözlemlenen ilişki için farklı bir açıklama e, sağlamaktadır. E, varroa yerine deforme kanat virüsü virüsü e, e, bulaşmasında bir artışa neden olarak E, bu sebebin arıcılık e, arıcılık yapıldığı gibi doğrudan virüs aşılamanın en e, bulaşıcı bal arısı virüslerini hızla ortadan kaldırarak deforme kanat virüsü gibi daha az bulaşıcı virüslerle bir ilişkiye e, yol açtığını e, varsayıyoruz diyor. Ve e, araştırmaların e, varroa ile deforme kanat virüsü e, deforme kanat virüsünün başlangıçta düşünülenden daha karmaşık olduğunu e, meydana çıkardığından bahsetmektedir. E, hepinize bereketli sezonlar diliyorum.